Alman, Slav ve Yahudilerin birlikte yaşadığı Litvanya'nın kadim şehri Vilnius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Vilnius iki bin dokuz yılında Avrupa Kültür Başkenti seçildi. Ayrıca burası Dünya Miras Listesi'nde de yer alıyor. Vilnius'ta Orta Çağ ve modern yapılaşmanın izlerini birlikte görebiliyorsunuz. Hadi sokaklarına kaybolalım. Şimdi Katerina Kilisesi'ne geldik. Burası Vilnius'un en eski yerleşim yerlerinden birisi. Şimdi Cumhurbaşkanlığı resmi konutundayız. Burası Cumhurbaşkanlığı Sarayı olarak geçiyor. Size şöyle bir üç yüz altmış derece yapacağım. Bu bahçede insanlar rahatlıkla dolaşabiliyor. Hemen arkamda görüyorsunuz bir tane küçük kız çocuğu var. Ve burada da insanlar bahçede satranç oynuyorlar. Muhteşem. Arkadaşlar şimdi yemeğe geldik. Size efsane bir yer önereceğim. Burası Katpedelli diye bir yer. Ee, burası nerede peki? Bu Vilnius Katedral Meydanı'nın hemen yanında efsane bir sokak var. Oradayız. Ben şimdi bir tane ne söyledim? Beef,
Schnitzel.
beef schnitzel söyledim. Yani eti efsane hale getirmişler. Çok iyi. Ve, e, fiyatı da on beş euro. Sen ne yiyorsun şu anda?
Tavuk göğsü üstüne hmm, mantar da var, haşlanmış.
Yani mantar falan da var. Gösteririm zaten ama onun fiyatı daha da uygun ve oldukça doyurucu. Koca bir tabak getiriyorlar. Yanında patates haşlanmış falan. Onlar var. Ee, bu beef on beş euro. Tavuk da on euroydu. Kola falan iki buçuk euro. Biralar üç euro. Yani oldukça uygun fiyatlar. Ya burayı öneririm. Burası zaten efsane bir cadde. Çok canlı bir yer. Orayı da çekeceğim size. Hadi bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar, şimdi Vilnius Katedral Meydanı'ndayız. Burası on üçüncü yüzyılda inşa edilmiş. Bu katedralin bir diğer önemli özelliği ise burada Polonya tarihine önemli bir yer katmış birçok insanın da mezarı bulunmaktadır. Katedralin ön tarafı muhteşem fotoğraflık bir yer. Buraya gelirseniz mutlaka uğramayı unutmayın. Çok iyi fotolar çıkacaktır. Bu katedralin altında böyle heykel figürleri var ve yanlarında da birer tane hayvan figürü var. Şimdi bakın burada Şahin Kartal, bilmiyorum. Burada da bir tane inek var. Ve elinde de bir tane kitap okuyor. Yani genel olarak şöyle bir göz atalım bakalım. Çok ilginç çekici şeyler var burada. Burada da aslan figürü var. Hemen şöyle yan tarafa kayalım. Arkada da kimseye bakalım çarpmadan. Bu neymiş? Aa, bu çocuk bir melekmiş. Evet. Arkadaşlar şimdi bu katedral meydanı var ya. Bu meydanın böyle hemen yanından silme bir patika gibi yol gidiyor. O yolu takip ettiğinizde efsane bir yere çıkıyor. Oranın da güzel bir hikayesi var. Şimdi size hem orayı göstereyim hem de şöyle küçük bir tüyo vereyim. Zaten tepesine çıktığımızda da bayılacaksınız. Hadi bakalım. Evet, size bahsettiğim yer tam olarak orası arkadaşlar. Üç Hilal Tepesi. Şimdi oraya doğru gideceğiz. Bir de burası var. O kadar çok güzel gezilecek yerler var ki. Şimdi sırayla bir uğrayalım bakalım. Üç Haç Tepesi'ne giderken geçtiğimiz efsane patika yolları da size göstereyim. Gerçekten yani İsviçre'den geldiğim için çok fazla da abartmak istemiyorum ama güzel bir patika yol diyebiliriz yani. Evet, bazı şeyleri istiyorsanız ona ulaşmak için göze alacağınız o noktadayım. Fena bir dik yerden yukarıya merdivenlerle çıkıyoruz. Aman tanrım. Ölmezsek yukarıda görüşürüz gençler. Evet, geldik gibi ama bir yandan da gelmedik gibi. Çünkü hala merdiven var. Bitmiyor ya. Bir on dakikadır çıkıyoruz. Hala çıkıyoruz. Ama inşallah değecek buna, manzara mükemmel.
Evet, nihai hedefimize ulaştık ve üç Haç Tepesi'ne geldik arkadaşlar. Size buranın manzarasını şöyle bir göstereyim. Sonra da buranın hikayesini size anlatayım. Arkadaşlar, burası Kalnai Parkı'na inşa ediliyor. Rivayete göre yedi kaçak on dördüncü yüzyılda burada çarmıha geriliyor. O dönemde pagan olan Litvanyalılar bu kurbanları Litvanya tanrılarına adayarak cesetlerini daha sonra Vilnia nehrine atıyorlar. Ve burası o günden sonra bu şekilde kutsal bir hale gelmiş oluyor. Manasından çok manzarası güzeldi. O nedenle ısrarla buraya çıkmak istedim. Gelirseniz size de burayı öneriyorum. Buradan baktığımızda bütün şehri görebiliyoruz. Hem yeni şehri hem de eski şehri tüm çıplaklığıyla buradan gözlemleyebiliyoruz. Bakın insanlar az önce gün batımını izledi. Ben de size birkaç video çektim. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, Vilnia Nehri'nin size göstermiş olduğu modernize işte budur. Bu köprünün sol tarafı Eskişehir, sağ tarafı da görüldüğü üzere modernleşmiş. Evet arkadaşlar, şimdi hemen Vilnia Nehri'nin yanında güzel bir restoran kafeye geldik. Burada bir Baltık birası söyledim kendime. Fiyatı dört euro. Gayet uygun. Yani bu nehir zaten Vilnius isminin geldiği yer. Çok güzel bir mekan. Hemen arkamda zaten ağaçları da görebiliyorsunuzdur. Gelirseniz yani böyle bir mekana gelmenizi öneririm. Hem nehir kenarı hem de atmosfer çok güzel.
Afiyet olsun. Vilnius'un ikinci gününden günaydınlar. Şimdi Užupis Cumhuriyeti'ne gidiyoruz. Bu şehrin içerisinde ayrı bir cumhuriyet kurmuşlar. Bakalım orası nasıl bir yermiş, ne mantıkla yapmışlar. Ben de çok bilmiyorum ama inşallah güzel bir yerdir. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğim Užupis Cumhuriyeti'nin tam giriş kapısındayız. Evet, şöyle tabelası da var. Çok can canlı değil ama şuradan da ülkeye giriş yapılıyor. Şöyle içeriye doğru bir ilerleyelim. Küçük küçük de bilgiler vereceğim size. Bu ülkenin askeri bile varmış. Hem de kaç tane? Arkadaşlar burası Vilnius'un içerisinde bağımsız bir ülke. Ancak devlet tarafından tabii ki de resmi olarak tanınmıyor. Tanınmıyor olması bir anayasasının olmayacağı anlamına gelmez. Buranın bir anayasası var ve ordusu tam on bir kişiden oluşuyor. Uzupis'in anlamı nehrin diğer tarafında olan manasına geliyormuş. Bu ülke bir Nisan bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuş. Şaka gibi bir gün yani. Bir cumhuriyet olur da meydan olmaz mı? Bu ülkenin, yani bu cumhuriyetin bir de meydanı var. Meydanında da bir adet melek var. Užupis meleği. Bu meleğin bu cumhuriyeti koruduğu düşünülüyor. Buraya geldiğiniz zaman çevrede çok sayıda kafe ve restoran var. Aç kalmazsınız ama burada da bir şey yemeyi içmeyi tercih eder misiniz? Çok düşünmüyorum. Yani çok daha güzel yerler var. Ayrıca koca cumhuriyette çöp yok ya. Bir saattir elimde çöp taşıyorum. Yetkililere sesleniyorum ya, şuraya bir çeki düzen verin. Nerede bu vergiler? Evet, tam arkamda gördüğünüz kafede meleğin altında daha iyi yüzde yüz koruma istiyorsanız bu kafede oturabilirsiniz. Yani öyle inanıyorlarmış ya. Hadi biz devam edelim. Burası çok küçük. Hani bu cumhuriyetin bir anayasası var demiştim ya. İşte o anayasa maddeleri arasında Türkçesi de var. Hemen bu az önce göstermiş olduğum meydandan geliyorsunuz. Arka, hemen arkamda zaten meydan var. Bakın burada neredeyse bütün dillerde anayasa mevcut ve bizim Türkçemiz de mevcut. Burada tam kırk bir maddelik anayasa var. Anayasanın maddeleri de efsane güzel. Şimdi size o maddelerden birkaç tanesini söyleyeceğim. Daha doğrusu göstereyim, birlikte bakalım.
Evet, siz hangi maddeyi daha çok beğendiniz bilmiyorum ama bakın burada köpek, köpek olma hakkına sahiptir var. Ve herkes mutsuz olma hakkına sahiptir. Herkes mutlu olma hakkına da sahiptir. Yani kırk bir maddelik anayasa tamamen insanın doğasına yönelik ve insanın şahsıyla alakalı. Burada da diğer diller var. Bu şekilde de devam ediyor. Bu anayasa maddelerinin bulunduğu sokağın tam adı da arkamda görmüş olduğunuz Paupio Sokağı arkadaşlar. Bulamazsanız direkt Google'dan aratarak nokta atışı bu sokağa gelebilirsiniz. Hadi biz devam. Arkadaşlar şimdi sizi Aziz Anne Kilisesi'ne getirdim. Burayı önemli kılan bir diğer özellik de Napolyon buraya geliyor ve bu kiliseyi gördükten sonra şu sözleri diyor. Keşke bu kiliseyi elime alıp Fransa'ya götürebilseydim. Kilisede şimdi bir düğün yakaladık. Evet, şu anda aile fotoğrafı falan çekiyorlar. Klasik bizimki gibi yani. Arkadaşlar şimdi sizi Dük Sarayı'na getirdim. Burası hemen Vilnius Katedral Meydanı'nın arka tarafına kalıyor. Katedralin yan tarafından girdiğinizde bu saraya ulaşıyorsunuz. Size burası hakkında bilgi de vereyim arkadaşlar. Büyük Dük Sarayı olarak geçen bu yer Litvanya Grand Düklerinin on beş ve on yedinci yüzyıl arasında kullandığı bir saraydı. Burası bin iki yüz elli üç yılında Litvanya ülkesini kuran Kral Mindaugas adına adanıyor. Size kısaca Vilnius'un kurulma hikayesini de anlatayım. Bence çok ilginizi çekecek arkadaşlar. Bundan yüzyıllar önce Litvanya Grand Dükü Gediminas bir ava çıkıyor. Bu av sırasında çok yorulup uyuyan dük bir rüya görüyor ve bu rüyada demir bir kurt görüyor arkadaşlar.
Rüyasında demir kurdu gören Dük bu kurdun yenilmez olabileceğini düşünüyor ve bu şekilde şehir kurmak istiyor. Dük daha sonra bu bölgeyi başkent ilan ediyor ve bölgenin adını da Vilnia Nehri'nden esinlenerek Vilnius koyuyorlar. Yani bu şehrin içinden geçen Vilnia Nehri bu şehrin isim babası. Vilnius'a geldiniz ve sınırları zorlamak mı istiyorsunuz? İşte şimdi size onun çözümünü göstereceğim. Evet, böyle vinçle sizi sarkıtıp yemek yediriyorlar. Ne dersiniz, siz böyle bir şey yapar mıydınız? Belki de son akşam yemeğiniz de olabilir. Evet, şimdi de Vilnius'ta görülmeye değer bir başka noktadayız. Şafak Kapısı'ndayız. Bu kapı aslında geniş bir mahalleye doğru açılıyor gibi arkadaşlar. Bu sur duvarı bin beş yüz üç ve bin beş yüz yirmi iki yılları arasında yapılıyor ve beş kapının son tek ayakta kalanı. Ayrıca bu kapıda Meryem Ana'nın orijinal resmi de var. Başka yerlerde çakması da varmış ama orijinali burada. Evet, şimdi yemek yemeye geldik. Ama bilin bakalım nereye gelmiş olabilirim. Turkish Kebap. Ya genellikle bir öğünü gittiğim yerdeki yerel yemekleri ayırıyorsam bir öğün mutlaka kendi lezzetlerimi ayırmaya çalışıyorum. Çünkü bunun bir özlemi var, ister istemez oluyor. Ve Adana kebap falan çok özlüyorum. Hadi afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi dondurmacıya geldik. Burası Fiona dondurmacısı. Burası diğer yerlere göre bir tık daha iyi ve natural, doğal yapıyorlarmış. İtalya'da yediğimizden emin olun on kat daha iyi. O öve öve bitiremedikleri. İsviçre'dekilere biraz daha yakın ama İsviçre'deki kadar yine iyi değil. İsviçre bu işin yani en zirvesi diyebilirim size. Bir gün gelirseniz ben sizi götürürüm İsviçre'de. Ama burası yine bu ortamın en iyisi diyebilirim. Afiyet olsun.
Arkadaşlar bu arkamda görmüş olduğunuz katedral meydanının direkt böyle karşısında çok geniş bir yol uzanıyor. Sağa solu çok güzel kafeler, kültür sanatları. Yani burası çok modern bir cadde ve çok geniş bir cadde. Buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Gelirseniz buraya uğrayın. Zaten burası bizim meydan şey gibi oldu. Hani her yeri oradan tarif ediyorum. Zaten orası tam böyle Altstadt'la modern şehrin ortası gibi. Ya orayı kendinize merkez alırsanız çevresini gezmeniz size yeterli olacaktır. Vilnius'un kafeler sokağını keşfettik arkadaşlar. O geniş yoldan bahsettim ya, o yol böyle rampalarken hemen sol tarafa genişçe bir ara dönüyor. Zaten görürsünüz. Yani buralar çok canlı. Altstadt'ta fazla zaman kaybetmeyin. Buralar daha modern ve daha fazla genç var. Orada çok fazla yaşlı popülasyonu vardı. Buranın kıymetini bilin. Burası çok iyi. Vilnius'ta bayrağımızı gördüm. Çok heyecanlandım. Size de göstermek istedim. Camlarında da şehirlerimiz var. Hemen arkamda Pamukkale, Topkapı vesaire. Evet arkadaşlar, Vilnius faslını da artık kapatıyoruz. Bu ülkeye bir gün yeterli. Yani daha doğrusu bu şehre bir gün yeterli. Biz iki gündür geziyoruz. Vallahi artık esnafla sohbet eder dereceye geldik. Akraba çıkacağız. Ya bir gün yeterli. Şehrin şöyle bir yapısı var. İnsanların daha doğrusu çok soğuklar. Yani Sovyetlerin o soğukluğu hala bu ülkeden gitmiş değil. Yapıları daha yeni yeni modernleşmeye başlamış. Ama insanları ya hiç güler yüzü değil. Dükkana giriyorsunuz mesela, kafeye gidip oturuyorsunuz. Ne istersiniz diye bir on dakika sonra falan geliyorlar ve bomboş dükkanda. Hesap ödedikten sonra size iyi günler bile demiyorlar. Zaten güler yüzden bahsetmiyorum bile. Hiç kimse gülmüyor. Gülmeyi unutmuşlar adeta. Çok soğuklar. Yani ülkenin kuzeyde olmasından dolayı mıdır yoksa hala Sovyetlerin etkisinden çıkamamalarından dolayı mıdır bilmiyorum ama bir sekiz on dükkana girdik çıktık. Yani bir altı yedi tane restorana girdik çıktık. Hiç güler yüzle karşılayan olmadı. Ha bunları da bilin. Gelmek için gelinir, görmek için gelinir. O kadar. Bir günden fazla da zaman ayırmanızı önermem zaten. Sıkılırsınız da. Başka bir ülkeden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.